Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane Gacha Life videosu çekeceğim. Ee, bu benim karakterim Gacha Life'da da. Şu an tabletten yapıyorum. Şu an kulakları neden inik? Üzgün büyük ihtimal. Saçını toplayalım. Bir elimde telefon, bir elimde <laughs> tablet olmuyor. Bir dakika sabitleyeyim mi?
Anca bu kadar oldu. Hmm. Şöyle yapacaktım. Sonra bu arada karakterimin adı Helen. Telefon yüzünden göremiyorum. Of, nasıl yapsam saçını ya? Dur bakayım, şöyle mi yapsam ki? Nereye gittin? Ha, şurada. Şöyle gözüküyor mu ya? Gözükmüyor ki. Ben en iyisi daha iyi sabitleyeyim. Evet, umarım gözüküyordur. Ama gözüküyor diye görüyorum. Böyle daha rahat. Hem siz de daha iyi görürsünüz. Böyle olsun, saçını böyle istiyorum. Bu arada karakterim herhangi bir başka gacha kullanan birisinin karakterine benziyorsa üzgünüm. Yani büyük ihtimal onu bilmiyorumdur çünkü benim karakterimi ben kimseden esinlenmeden yaptım. Alpa işareti. Bu arada sevgilim bir Alpa olduğu için e, kıyafeti güzel. Boyu yedi, neydi? yedi mi? Pardon beşti. Ten rengi neden bunun bu kadar açık? Şöyle olsun. Tamam. Kankim var burada bir tane. En son bir müzikal grubu yaptıydık. Yaptıydık. Yapmıştık. Eee... Ya karakterin pozlarını falan takmayın siz. En son yaptığım şeyler veya karakter şey pardon ee, kardeşimin yaptığı şeyler. Kardeşim beş yaşında ve erkek. Ama bazıları, bazı erkekler gacha kullanıyor aslında. Normal bir şey olarak karşılanıyor. Bence de normal bir şey. Kara kankişimin o yaptı karakterini. Gözüküyor değil mi ya?
Ee, nasıl bir şey yapalım buna? Kankamın en sevdiği şeylerden. Ay anam düşme. <laughs> Yatağın aralarına düşüyordu. Ay çok korktum. Ee, nasıl yapacaktım, böyle miydi? Ama ten rengi uyuyor mu? Bayağı iyi uyuyormuş ha. Şanslı kız. Bunu da böyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Sonra sonra bunu da böyle yapalım. Ayakkabıyı değiştireceğim. Kankişkom topuklulardan nefret eder. Şunu çok seviyor ama bu uyumu olmuyor ki. Hmm, çok uzun değil mi bu? Görüyor musunuz? Bu ayakkabı çok uzun değil mi? Ama çok seviyor işte. Ama aslında uyuyor. Uzun olsa bile uyuyor. Kolye kalsın. Bizim arkadaşlık kolyemiz o. Elindeki kılıcı takmayın. Elinde gitar olduğu için öyle gözüküyor. Tatlış oldu. Sonra abişim. En son abimden dayak yemek üzereydim. Saçı böyle kalsın. Saçına hiç dokunmuyor. Ay bu niye böyle olmuş? Hayır. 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 Sen aslansın. Dediğim gibi karakteriniz benimkine benziyorsa üzgünüm ama <laughs> yani büyük ihtimal karakterinizi görmemişimdir. Veya başka karakterler. Bunun, herkesin pozunu aynı yapmayalım lan. Sonra giydik sevgilime. Senin elinde niye bu var? Neden? Neden kardeşim? Neden bunları yaptın bu karakterlere? Yazık değil mi? Karakterler ağlıyor ya. Güzel bir poz var mı? Hmm, bu yok galiba ya. Neyse şu yana yapalım. Dur lan, saçını topla. Çok dağınık. Uzun saç sevdiğim için hmm, bir şey eksik. İşte benim mantığım. Aslında üstünde ceket var ama bir tane daha ceket giyiyor. Mantık mantık. Beyin bedava. Ay burnum kaşındı. Hmm, hmm, şu olsun. Ama biraz gri olsun. Çok beyaz. Burada vampir. İyi, Bu niye böyle? Niye üzgünsün? Mutlu ol. Mutlu ol. Kardeşim şey, e, küçükken biz ona bağırdığımızda böyle iki üç ya da dört yaşlarında ona kızdığımızda mutlu ol, mutlu ol <laughs> derdi. Hmm, başka gerekli bir şey kaldı mı? Bunu takmayın. Ben bir tane bir şey çekmiştim. Onu da YouTube'a atacağım. Onunla ilgili bir şey çekmiştim ama merak etmeyin, öyle sapık bir şey değil. Ee, bu da onun şey takım arkadaşı. Hmm, tamam galiba. Tamamız. Okey. Bakayım video kaç dakika olmuş. Oha, yedi dakika olmuş bile. O zaman ne yapalım? Filmi ikinci bölümde çekeyim. Aynen. Filmin çekilimini e, üçüncü bölümde. Ah, üçüncü bölüm ne yapılır? İkinci bölüm mü? İkinci bölümde yapacağım. O zaman bir seri başlatalım. Gacha Life çekmek. Olur mu? Ee, bunun devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı ve eğer herhangi bir hatam ya da bir video önerisi varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın, mutlu kalın.